Aldatıldığını güneş gözlüğünden öğrenmiş. Geçen gün bir takipçim yaşadığı olayı anlattı ve kadınlardan korkulması gerektiğini bir kez daha anlamış olduk. Bunu mutlaka anlatmalıyım dedim. Takipçime Elif diyelim. Elif'in tam sekiz senelik bir ilişkisi varmış. Sevgilisiyle evlilik düşünüyorlar ama iş güç durumları yüzünden durmadan erteliyorlarmış. Geçen sene sevgilisi erkek erkeğe tatil planları yaptıklarını söylemişler ve gitmek için Elif'ten izin istemiş. Aslında Elif'in iç içini yemiş ama yine de bir şey demek istememiş. Zaten planlar yapılmış, otel tutulmuş, her şey tamamlandıktan sonra Elif'e söylediği için Elif'in sadece tamam demeye gücü yetmiş. Bunlar gitmişler hep beraber. Erkek arkadaşı gündüzler arıyormuş arada sırada. Akşamları da sohbet ediyoruz, okey oynuyoruz falan diye aramıyormuş. Arada bir mesaj atıyormuş sadece. Zaten tatil planları dört günmüş. Elif sadece sabrediyormuş. Ayrıca erkek arkadaşı arada bir fotoğraf da atıyormuş. Ama Elif'in içinde bir huzursuzluk varmış. Kötü bir şeyler hissediyor ama bir türlü anlamlandıramıyormuş. Aklından da bu durumu kıskançlık herhalde diye geçiriyormuş ama bir türlü rahatlayamıyormuş. Neyse, erkek arkadaşı tatilini yapmış, geri dönmüş. Elif'le de sarılıp hasret gidermişler. Her şey yolunda gibiymiş. Ama erkek arkadaş öyle bir aptallık yapmış ki adeta kendini ele vermiş. Elif'e telefonunu vermiş ve beraber fotoğraflara bakmışlar. Fotoğraflarda hiçbir sıkıntılı durum yokmuş. Hep erkek erkeğe çekilen kareler varmış. Fotoğraflardan birinde erkek arkadaşı tek başına poz vermiş. Bunda sıkıntılı bir durum yok gibi, değil mi? Ama işte Elif fotoğrafı yakınlaştırmış ve gözlük camından başka bir kadını görmüş ve o an beyninden vurulmuşa dönmüş. Tabi sorunca erkek arkadaşı önce yalanlamış ama bir süre sonra itiraf etmiş, özür dilemiş falan ama iş işten geçmiş. sekiz yıllık ilişki çöp olmuş. Sonradan erkek arkadaşı çok pişman olmuş ama Elif bir daha asla dönmemiş. Bir defa yapan yine yapar diye düşünmüş. Peki siz olsaydınız affeder miydiniz?